Yalı Çapkını, Aile, Kızılcık Şerbeti, Benim Adım Farah ve Yargı dizileri son dönemin en çok konuşulan yapımları arasında yer alıyor. Ünlü isimlerin başrollerini paylaştığı dizilerin yeni sezonu için geri sayım sürerken sevilen oyuncuların bölüm başına aldıkları ücret adeta dudak uçuklattı. Müge Dağıstanlı'nın haberine göre salı akşamlarının sevilen dizisi, Aile'de Devin karakterine hayat veren Serenay Sarıkaya bir virgül iki milyon lira kazanırken, Kıvanç Tatlıtuğ bir virgül beş milyon lira alarak en fazla ücret alan isim oldu. Cuma akşamları ekrana gelen Yalı Çapkını'nda rol alan Afra Saraçoğlu bölüm başına beş yüz bin Türk Lirası, Mert Ramazan Demir ise dört yüz bin Türk Lirası kazanıyor. Benim Adım Farah'ın başrollerinde yer alan Demet Özdemir altı yüz elli bin Türk Lirası, Engin Akyürek de altı yüz elli bin Türk Lirası ücret alıyor. Kızılcık Şerbeti'nde Doğa karakterine hayat veren Sıla Türkoğlu yüz bin Türk Lirası, Doğukan Güngör ise elli bin Türk Lirası kazanıyor. Yargı'nın yıldızları Pınar Deniz yedi yüz bin Türk Lirası, Kaan Urgancıoğlu da yedi yüz bin Türk Lirası ücret alıyor.